Bugün sizlerle e, Tom'un koşmasını oynuyoruz. E, bu oyunu bilmeyenler de vardır. Arkadaşlar bu e, şey gibi, önceki Subway Surfers gibi, bakın şu Go'ya basıyorsunuz. Böyle paraları topluyorsunuz. Zaten yukarıda gördüğünüz gibi skor, e, skoru görebilirsiniz. Bu arada bu çok güzel oyun. Bu oyunun adı da Altına Koş. E, Altına Koş Tom. Oyunun adı bu arkadaşlar. Bu e, maskeleri de böyle bir şeyine topluyoruz. Bu arada arkadaşlar bunu alınca şurada süre gözüküyor gördüğünüz gibi. Mesela şuraya çarparsanız sizi kurtarıyor. Onun altından geçiyoruz. Böyle zıplayabiliyor. E, Subway Surfers'ın aynısı Tom olanı. Böyle arabalara falan geçiyor. Ama buraya girmeye ayrı. Mesela burada neresi acaba? Burada böyle bir yer var. Arkadaşlar. Bunu geçiyoruz. Şuradan. Bu lavlara değerseniz ölürsünüz. Yani yanarsınız. Üstünden geçiyorum. Şöyle. Buradan kaçmak çok biraz dikkat gerekici. Şuradan gidiyoruz. Biz galiba şu an okyanustayız galiba. Aa, yandık. Böyle olur arkadaşlar. Arkadaşlar reklam atlayıp e, hemen döneceğim geri. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi e, şu gördüğünüz yarış bayrağına tıklayınca yarışa giriyoruz. E, sağ altta gösteriyor. Buna bastığım zaman yarışmacılar geliyor. Şu an yarışmacılar geliyor. üç deyince başlayacağız. Burada da amaç hızlı olmak. Aa, onu geçmem lazım arkadaşlar. Birinci olacağım. Ya hayır. Galiba öndeyiz. Tamam. Güzel. Hadi. Arkadaşlar şu an geçmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar. Ay Yavaşladım yanlışlıkla ya. Ya beni geçecekler. Aa, ne oluyor? Beni kazanacağım. Ya hayır. Evet, ben kazandım arkadaşlar. Aa, bir dakika, kim kazandı? Hayır ya. Bir daha oynayacağım arkadaşlar. Evet. Başlıyoruz. Evet. Buradan gideceğiz. Herkes kendi oyununda önde başlıyor arkadaşlar. Buradan geçiyoruz. Ben tabii ki de uzun olan yeri seçerim. Bu arada bunları da toplayınca, alttaki şey toplayınca arkadaşlar ona bastığınız zaman çok hızlanıyorsunuz. Yani öyle böyle değil, hızlanıyorsunuz. Evet. Heh, şimdi doldurdum hepsini. Ben kazandım. Evet, ben kazandım. Birinciyim. Evet arkadaşlar, reklam atlıyorum. Evet, devam ediyoruz. Şimdi normal olanı şey yapalım. Aa, yarışa mı girdik? Dur, yarıştan çıkalım. Heh. Evet, başladık. Bu arada bu da şey e, yavaş, en yavaştan en hızlıya doğru. Bu sefer skorum on bin olsun. on bin. Yani skorum on bin olsun. on binden az olursa olmaz. Arkadaşlar bu ne, kaplumbağa gibi ya. Şunu takayım da ne olur ne olmaz. Öldüm. Buradan zıplıyoruz. Bazen e, bize selam veriyor zıpladığımız zaman. Evet. Şimdi nereye gidiyoruz? Yine aynı yer arkadaşlar. Bu sefer yine suyun içindeyiz. Ben bu ah ben bu e, şey maskeleri toplamak için az önce kaçırdım arkadaşlar. Siz de görmüşsünüzdür. Ay, öldüm. Skorumuz Hani on bin olacaktı ya. Tüh. Şimdi şunlara bakıyoruz arkadaşlar. Bir dakika, ben reklam atlıyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şuna basalım. Ama bu reklamda şu. Bu kutulardan açabiliyoruz. Evet. Bakalım ne çıkacak. otuz, yirmi, otuz. Yine aç. Tüh ya. Evet. Şimdi başka şeylere de biraz bakalım. Şuna bir bakalım. Arkadaşlar ben reklam atlıyorum. Atladım arkadaşlar. Şimdi e, şu oyuna girelim be. Heh, iki yüz altın ücretsiz. Tamam. Ee, Tom'um ikiye açıyoruz arkadaşlar. Şu an Tom ikiye girdik. Şu an Tom oyundayız. Normal. Bakın. Ben de yüklü bu. Tom çok kirli ve sıkışmış tuvalete. Şimdi onun tuvaletini yaptırıyoruz. Başını kapatalım. Ee, tamam, doldu galiba. Evet arkadaşlar, üç yaşına girdik. Bakalım buna ihtiyacımız var mı? Yok. Şimdi yıkayalım. Evet. Şunu yıkayalım. Oh. Mis mis. Gözleri kaldı. Oh. Bir bir şey yapıyor Tom. Yeter. Şimdi yemek yiyelim. Bakalım. Her şeyimizden bir tane var arkadaşlar. Oh, al, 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 al. Hepsinden alıyorum. Hepsinde reklam izle var. Evet arkadaşlar, bunlardan da alıyoruz. Oh, sushi. Sushi ben sevmem arkadaşlar. Asla sevmem. Pamuk şeker, donut, kek, pasta. Bunlar benim sevdiğim yiyecekler. Evet, şunu da geçtik. Bunlardan çok az alacağım. Ee, galiba hepsinden yeterince aldık. Evet arkadaşlar, yine reklam. Ben artık istemiyorum.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bunlardan çok güzel. Şimdi bunu da yapalım. Elmayla e, ne o? O meyve mi sebze mi, onu karıştırdık. Şimdi Tom'a içireceğiz. Tom'un kafası büyüdü. Aa, düştü. Bakın şimdi küçüldü. E, çilek yesin. Ya. O e, canı peynir çekmiş o yandaki hayvanın. Peynir yok mu cidden? Heh, şurada. Al bakalım. Tamam. Şimdi birazcık oyun oynayacağız. Evet. Bunu sonuna kadar yapacağım. Arkadaşlar şimdi Tom çok komik olacak. Bakın. Ee, davul var. Salıncak var. Başka basket. Basket yapalım biraz. Evet, bir oldu. İki. Bu arada arkadaşlar üç yaşını doldurmuşuz. Ş- e, bunu bıraktığım zaman dört yaşına gideceğiz. Evet. Bu arada arkadaşlar ben dokuz yaşındayım. Siz kaç yaşındasınız? Yorumlara yazın. Ay. Atamadım ya. Neyse. Trambolinle çok seviyorum. Böyle yapmayı. Tüh. Evet. dört yaşına girdik arkadaşlar. Sihirbazlığa giriyoruz. Ters döndü telefon. Ha, bu yıldızları birleştireceğiz. Evet. Böyle yapalım. Evet, yine geldi. Üçgen. Oo. Arkadaşlar ne oldu az önce? Ay, çok değişik bir şey oldu. Yok artık. Bu Yaptım. Evet, şu uçağımıza gidelim. Buraya gidiyoruz. En pahalısından tabii ki de şurası. Evet. Diğer geri döndük. Bakalım ne çıkacak. Evet, iki adet yiyecek. Bunlar çıktı. Cam duvar. Bunu deniyoruz. Seç. Bu arada arkadaşlar şimdi Tom'un o minik hayvanına şey yapacağız. Videoya atlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi e, şu hayvanla birazcık eğlence lazım. Bir dakika ya, bunlar gelmişti. Bunu ben biliyorum ki. Hı, bunlardan alalım. Oo, evet, keyifli oldu. seksen bir, seksen dokuz. Sayımız azalıyor. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. doksan dokuz bin. Bunu yapalım. Aynısını yapacağız. Ay. Evet. Ben hızlısını yapıyorum. Az önce yanlış yaptım. Yok, yeni bir şarkı yapalım. Evet, bitti arkadaşlar süremiz. Reklam atlıyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu videoların gel devamını gelmesini istiyorsanız kana- kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.